Tam 748 yıl önce hayat-ı dünyeviye veda, uhreviye göç etti. Mevla'ya kavuştuğum gece benim düğün gecemdir, dedi. Miras bıraktığı hoşgörü diyarından bütün gönül dostlarına gel çağrısı yaptı. Hazreti Mevlana'nın 748. Vuslat Yıldönümü törenleri için Konya'ya gelenler saatler öncesinden Şeb-i Arus'un gerçekleştirileceği Mevlana Kültür Merkezi'ni doldurdu. Konuşmaların ardından Hazreti Pir'in Rabbine kavuştuğu Şeb-i Arus'da yine Ahmet Özhan sahne aldı. Profesör Doktor Ömer Tuğrul İnançer'in mesnevi sohbetinin ardından gönül dostlarının merakla beklediği o an geldi. Musiki nameleriyle birlikte aşka gelen semazenlerin Allah'ı zikretmek için dönmeye başladıkları o an salondaki manevi hava doruk noktasına çıktı. KonTV'de yayınlarıyla düğün gecesini bütün dünyaya naklen ulaştırdı.
7 Aralık'ta irfan temasıyla başlayan Uluslararası Mevlana'yı anma etkinlikleri Şeb-i Arus'la sona erdi. Binlerce ziyaretçi aynı çatı altında Konya'da buluştu.
Gece okunan Kur'an-ı Kerim ve dua ile sona erdi.
Devam-ı ömrü devleti Cumhuriyeti Türkiye, selameti reisi devlet ve hükümet ve vükelâ-i millet ra.